Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evime gizli oda yapıyorum ama bir yerleri tabii ki kesmeyeceğim, ben çocuğum. Evin bazı bazı yerlerinde ben, benim sığacağım çok fazla yer var. Ben de bu yüzden dedim ki bugün evime gizli bir oda yapayım. Daha önce yapmıştım ve aynı yere yapacağım. Burada bir tane gardırop var. İşte buradaki battaniyeyi ilk olarak arkadaşlar buradaki battaniyeyi çıkartacağım. Ve içine eşyalarımı koyacağım ve eşyalarımı hazırlayacağım. Yani bayağı bir zor olabilir yani. Ama eşyaları çok abartmayacağım. Bu arada arkadaşlar sesim olmadığı bir tane Squid Game videosu yapmıştım. Bizim evde karton olmadığı için Squid Game kartlarını böyle yapmak zorunda kaldık. Ve arkadaşlar bu arada bak şimdi burada bir, bir şimdi bakın bir tane yani bir tane pizza dilimi değil yani piz, pizza böyle bir tane yuvarlak ve sonra da bir tane pizza dilimi üçgen, bir tane de kare ve kutusu da kare o zaman. Oha çüş, Squid Game'i temsil ediyor. Bakın buradaki kartlardan da yaptım. Bakın. Yani bayağı bir zor olmadı diyebilirim de ama kartları yanlış yaptım. Çünkü böyle birleştirip falan falan yaptım ama yanlış yaptım. Kağıttan yaptım. Bir dahaki sefere tekrar yapacağım. Ama arkadaşlar bu arada üç tane videoma, dört tane videoma başlık atmadım çünkü bilmiyordum. Yani önceden de yani videoyu çektikten sonra tekrar yükleyemedim. Bu yüzden maalesef o video o videolar öyle kalsın. Şimdiden söylemek istiyorum bilgiye. Ve şimdi geçelim. İlk olarak battaniyeyi battaniyeyi böyle çıkartalım. Annemin yatağına koyalım. Şimdi bu, bu burada kalsın, annem kızar ama ben buraya yine de sığabilirim. İlk olarak arkadaşlar bir bölüm hazırlayacağım. İlk olarak arkadaşlar buraya şimdi bakın temizlik böyle bir yerler yapacağım. Ve arkadaşlar daha önce yaptığımdan biraz farklı yapacağım. Daha önce de yapmıştım yani. Ve arkadaşlar eşyalarımı alayım buradan.
Onlar mutlu oldu, biz onlardan daha çok mutlu olduk. Ama genellikle şunu söylüyorlar, söylediler.
Şuradan eşyalarımı alayım. İlk olarak resim defterim.
Annemi babamı bulmak istiyorum. Beni neden bıraktı?
Ve arkadaşlar sonra resim kalemim.
Hangi soruyu sormak istiyorlarsa.
Ben bununla resim çizerim.
Kardeşleri varsa onları da öğrenmek istiyorlar.
Çünkü bazı kişiler de bununla resim çiziyor.
Bütün beslenme yardımcı.
Yani çok çizdiğimde böyle daha çok iyi oluyor.
Senin kardeşin olma arzusu sende çok yüksek galiba.
Ve arkadaşlar bu da yapıştırıcım.
Yani onlara uzun ve sağlıklı ömürler versin.
Ba Aa, dışa çıkmış. Bazı şeyler dışa çıkmış değil mi?
Kardeşi olsun istedi galiba sizden.
Arkadaşlar bu arada bir tane bir tane ben bir tane bakın şöyle bir tane düşünün. Bazı çocuklar küçükken ne ketçapla mayonezi karıştırıyor ya, ben de karıştırıyorum. İşte o yani bir yandan bir yandan bir şey yapabiliriz. Yani pek fazla pek fazla güzel bir şey yapacağımıza inanıyorum ben. Çünkü arkadaşlar pek de yani iki elle de yani bir elle şunu yapıyorum, bir elle şunu yapıyorum. Kamera böyle oluyor. Ve arkadaşlar bu arada Beytullah, Beytullah kuzenimle çektiğim video o bayağı bir izlenmişti. Tam otuz izlenme. Genç ol, genç olduğum için bana çok abone atmıyorsunuz tabii. Çünkü gencim. Ama arkadaşlar ben yine de amacıma ulaşmaya çalışacağım. Bazen kendi tek başıma yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada acaba Beytullah gitti mi? Çünkü bana yardımcı olacak kişi o. Yani aslında videomda değil. Videomda o yorumlayıcı olacak. Ama arkadaşlar yüzünü göstermeyeyim. Ve arkadaşlar ben şuna çok kafam karışıyor. Tamam, annemin yüzünü göstermeyeyim de Beyza ablamın yüzünü gösterip o, o benim bir şeyler yapma videomda yardımcım olacak. Yani pek de ve arkadaşlar ah, boya setim.
Bir kere
İşte burada boya setim var.
karşıma çıksaydı, benimle konuşsaydı başka yabancı bir insan.
Arkadaşlar bu boya setim doğum günü hediyemdi. Yani bayağı bir doğum günü hediyelerine bayılırım. Arkadaşlar siz, siz doğum günleri sever misiniz? Ben çok sev çok severim de büyüye büyüye doğum günleri kötüleşiyor ya. sekiz yaşıma girdiğimde bayağı bana böyle yani oyuncak alıyorlardı. Ama artık büyüdüm. Doğum günümde hiç oyuncak çıkmadı. Böyle şemsiye aldı annem falan. İşte öyle gitti. Ama ben böyle şemsiyeli, şemsiyem hiç olmamıştı artık var. Ve dokuz yaşına girdim. dokuz yaşımdaki hediyelerim böyle hiç oyuncak yok. Zaten büyüdüm artık yani. Bu burası çok küçük değil. Arkadaşlar bir keresinde yapmıştım. Bu arada arkadaşlar karne günü, karne gününün bugün tatilin bitmesine bir haftalarda falan bir birazcık gün var. Arkadaşlar birazcık sessiz olacağım, annem uyuyor.
Ortak olduğu iş arkadaşı Mehmet
Bakayım. Başka eşyam var mı? Galiba başka eşyam yok. Var var, başka eşyalarım da var da. Ama abimin odasında eşyalarım. Kızar mı yani? Arkadaşlar burada Squid Game eşyalarımı saklıyorum. Squid Game eşyalarımı aldım. Buraya silah koydum, tabancayı. Bu arada arkadaşlar Beytullah bana videoda öyle oyun falan diyor ya. İşte arkadaşlar gerçek vuruyor bana. O ben de yani benim de bir yani o da doğru söylüyor. Oyun oynayacağız yani oyun gibi de ama çok fazla Beytullah böyle gerçek vuruyor. Beytullah böyle benden büyük.
Ama Beytullah hala küçük bir çocuk ruhlu sayılabilir. Çünkü çok iyi kalpli birisi de sayılır. En eğlendiğim kuzenlerimden biridir. Arkadaşlar bu arada size kuzenlerimi, kuzen yani çocuklar çok fazla videoda çocukları gösterebilirim çünkü ama bebekler hariç, çünkü arkadaşlar videoda çocuk falan gösterme sıkıntı olmuyor benim. Ben öyle düşüneceğim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ben de çocuğum en azından. Şöyle koyayım. Şöyle kartlarımı da şöyle şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, selam. Şu anki görüntümüz bu. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar pek gözükmüyor, evet. Ama eğer like atan arkadaşlar bu arada eğer bu videoda eğer arkadaşlar bu bu videoya en az yüz kişi yüz kişi abone olursa istediğinizi yapacağım.
Anne.
Arkadaşlar bunun için bayağı bir uğraşmama gerek yok. Arkadaşlar şurada temizlik için bir tane mendil koydum. Islak mendille koydum. Ve arkadaşlar öncelikle sözlüklerimi de koyayım. Şimdi bayağı bir böyle bir şey bayağı bir olabilirdi yani. Yani o dediğim şey bir bazen siz hiç ailenizle kavga ettiniz mi? Çünkü çünkü benim abim çok fazla kavga eder. Buraya Squid Game Hazlarını sileceğim. Arkadaşlar bu arada bazı videolarımı silebilirim çünkü başlıksız olduğu için. Yani bayağı bir video için gerekli. Şuraya sözlüklerimi koydum. Şuraya da başka neyimi koysam. Başka bir şey koymayacağım herhalde. Bayağı bir şey var. Defterim var. Arkadaşlar az eşya koydum biliyorum ama şurada birazcık daha bir şey var. Ve arkadaşlar şu anda bir şey söyleyeceğim. Ama arkadaşlar bayağı bir yani işte tamam tamamlandı. Oha. Evet arkadaşlar. Burada eşyalarım var. Birazcık dar olabiliyor. Yani dar olması benim için sıkıntı değil. Çünkü zaten dar. Bakın burada eşyalarım var. Arkadaşlar burada gizli odamı yaptım ve videomun sonuna geldik. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok like atmaz atmayın isterseniz. Çünkü sizin kararınız. Saygı duyuyorum. Görüşürüz.